Sarap, aşk gerçekten bulduğumuzda peşini bırakmamak gereken bir şey. Yoksa yavaş yavaş yalnızlık insanı çürütür. Bunu unutma.
Meher.
Efendim. Ne oldu?
Gel.
Meher anne, nereye gidiyorsun?
Hemen geri döneceğim canım. Sarapcit, bu saatte nereye gidiyoruz?
Söyleyeceğim Meher, gel.
Amrita sen...
Sarapcit, nereye gidiyoruz?
Söyleyeceğim.
Dedikleri doğruymuş. Korku aşktan daha güçlü. Evet öyle. Amrita, bugün sen bana bir şeyi gösterdin. Benim aşkımın senin için hiçbir önemi olmadığını. Seni ikna etmek için neler neler denedim. Sana ne kadar yalvardım. Sana inat etmemeni, eve dönmeni söyledim ama beni dinlemiyorsun. Kalbimi ellerine verdim ama sen ne zaman geri döndün? Söylesene Amrita. Annem evine gelip kolundan tutup bağırınca.
Evet, annen bana bağırdı. Bunu gördün, biliyorsun Caga. Ama buraya annenden korktuğum için geri dönmedim Caga. Benim zayıf noktam sensin.
Sarabjit, neden buraya döndük?
Gel.
Annem bunu gayet iyi biliyor. Seni ne kadar sevdiğimi biliyor. Benim dünyam sensin. Bu yüzden beni ve annemle babamı tehdit etti.
Ne diyorsun sen? Tehdit mi?
Evet. Seni evlendireceğini söyledi.
Tebrikler, Bittu evlenmiş, hayırlı olsun.
Bittu evlendi ve Caga da evleniyor. Hadi onlara fotoğrafı göster.
Burada.
İşte bakın bu kızla. Vay canına, çok güzel kız. Babasının da çok büyük bir taşıma şirketi var. Onlarla konuşacağım. Ve Caga evlenmeyi kesin kabul edecek.
Yuvi'nin babası başka biriyle mi evlenecek?
<laughs> Harika canım, harika. Yuvi'nin babası bütün dünyaya karşı gelebilir. Ama annesine gelemez.
Kulvant.
Oo!
Sen neler söylüyorsun?
Ne yapayım, buna mecburum, ben anneyim. Oğlumun tek başına kalmasına göz yumamam. Bir eş buldum.
Lütfen bunu yapma Kulvant. Tanrı aşkına yapma.
Oo, öyle deme lütfen. Tanrı aşkına mı? Bak, Tanrı'nın adını verip beni zor duruma sokuyor, görüyor musun? Bir yolu var.
Kızına söyle, Yuvi'yi de alıp evine hemen geri dönsün. Yoksa yakında Caga'nın davetiyesini alırsınız.
Yuvi'nin babası, eğer seni kaybetmekten korkmasaydım, yemin ederim bu eve asla geri dönmezdim.
Amrita, lütfen beni affet. Seni dinleyip anlamaya çalışmadım. Beni affet. Affet beni Amrita. Ağlama. Ha? Bak Amrita. Bir şeyi aklından çıkarma. Ne olursa olsun Meher annemin Cito'ya ne yaptığını öğrenmemesi gerek. Meher'le annemin arası zaten kötü biliyorsun. Ben sadece daha fazla sorun çıksın istemiyorum. Benim üstüme yemin et. Bunu ona söylemeyeceksin.
Kimseye bir şey söylemeyeceğim. Söylemeyeceğim.
Sarabjit, buraya neden geldik?
Meher, ben senin için bir araba hazırlattım. Yakında buraya gelecek.
İyi de sen bana zaten çok büyük bir iyilik yaptın. Buna ne gerek vardı ki?
Meher, bunu daha önce de söylemiştim. Pram için yaptıklarının yanında benim senin için yaptıklarım hiçbir şey. Ve bu Pram'ı son görüşündü Meher. Ve şimdi sen
Son kez mi? Ne demek son kez?
bir daha Pram'ı asla görmeyeceksin.
Gerçekten de çok iyi iş çıkardın. Amrita için en doğrusu buraya geri dönmesiydi. Ayrıca anne babaları onlara yalvardığı zaman çocukların dinlemeleri gerekir, öyle değil mi? Amrita benim düşmanım değil ki. Ben onu kendi kızımdan hiç ayırmadım. Tabii akıllıca davrandığı sürece. Evet, hoşça kalın.
Anne, benim annemle babam bana yalvarmadı. Onlar bana yuvamı nasıl yıkacağımı değil, nasıl onaracağımı öğretti. Bu yüzden geri döndüm.
<laughs> İster öyle de ister böyle. Sanki ben ne dediğini anlamıyorum. Sen buraya sadece seni tehdit ettiğim için geldin.
Sen ne istiyorsan onu düşünebilirsin. Ama ben buraya sadece onurum için, yani Yuvi'nin babası için geldim.
Vay canına. İnanılmaz Amrita. Hey Amrita kızım. Evleneli çok yıllar geçti ama sen hala anneni pek iyi tanıyamamışsın. Kulvant Kaur ağaca bakarak vereceği tohumun kalitesini anlayabilir. Bu yüzden bana masal anlatma. Ben buraya neden geldiğini biliyorum. İyi biliyorsun, benim çocuklarım ben ne dersem onu yapar. Eğer gidip Caga'ya annen tekrar evlenmeni uygun görüyor deseydim ne yapardı? <laughs>
Bana darılma anne. Ama bu dediklerin doğrunun yarısı. Dördün yarısı. İki. Ve senin dört çocuğundan ikisi seni dinlemedi. Tek bir dediğini bile ciddiye almadı. Ne Meher dediğini yaptı anne, ne de Bittu senin sözünü dinledi.
Yanlış. Bu yanlış. Senin kocan benim her dediğimi dinler ve her zaman da dinleyecek. Meher konusunda benim yanımda olan tek kişi Caga'ydı. Gel. Omuzlarımı ov Amrita.
Anne, madem o senin her dediğini dinliyor, sen de bazen onun dediklerini dinlesen nasıl olurdu düşündün mü?
O ne demek? Ben Caga'yı dinlemiyor muyum? Amrita cevap ver.
Yuvi'nin okulu konusu ne oldu?
Ne oldu anne? Bu konuyu konuştunuz mu?
Sen bana laf yetiştirmeye çalışma. Sen sadece omzumu ov, hadi.
Bu yanlış Sarabjit. Hayır, Pram'a ve bana bunu yapamazsın. Hayır, yapamazsın. En azından bana söyleseydin.
Acını anlayabiliyorum Meher. Ama benim de başka bir çarem yoktu. Pram'la ilişkiniz belki kan bağına dayanmıyor. Ama çok derin. Ve böylesine derin bir ilişkiyi yavaş yavaş bitirmek çok acı vericidir. Bir anda koparmak en iyisidir. Ayrıca bu sonunda mutlaka gerçekleşecekti, değil mi?
Onu bir kez bile göremedim. Birkaç saat önce söylesen en azından ona sarılırdım. Ona bir kez daha doya doya sarılırdım Sarabjit. O, o uyuyordu. Ve, ve ben ona Pram oğlum Meher'den hemen dönecek dedim.
Ne yapıyorsun sen?
Bekle, bekle, bekle. Ay nerede bu? Hmm. Gel.
Anne, anne, anne.
Rana, Amrita sürprizimi görünce çok sevinecek. Yuvi'yi sonunda Pram'ın okuluna yazdıracağım.
Tamam anne, onu biliyorum. Ama gecenin bu saatinde neden Sarap eniştemin ofisine geldik ki?
Ben öğlen gelmeye de çalıştım. Hey Sancita, nasılsın, iyi misin kızım?
Merhaba Bayan Kulvan.
Aa, merhaba canım, merhaba. Söylesene, Bay Hukumçan nerede?
Gırdas burada bir toplantısı vardı. Oraya gitti. Bir dakika.
Tabii.
Alo?
Ne yapacağım? Yuvi'nin okul konusunu kiminle konuşacağım?
Bayan, acaba tren biletim onaylandı mı?
Evet. Bir dakika kontrol edeyim. Biletiniz onaylanmış. Bay Sarabjit Demiryolu şirketine e-posta göndermiş. İyi günler.
Teşekkür ederim.
Harika işte. Aa, kızım, eğer Sarabjit e-posta atmasaydı bilet onaylanmayacak mıydı?
Evet. Hanımefendi, Sarabjit'in birine e-posta atması ve işin olmaması karşılaşmadığımız bir durum.
O zaman söyle, eğer Sarabjit şehirdeki bir okula e-posta atsa, bir çocuğun kaydını...
Kaydını hemen okula yapacaklar.
Harika canım, harika. O zaman bana bir iyilik yap. Pram'ın okuluna Sarabjit'in posta adresinden bir mesaj at. Yuvi'nin kaydını okula almalarını söyle.
Ama benim onun adıyla e-posta gönderme yetkim yok. Üzgünüm Bayan Kulvant.
Öyle mi? Demek buna yetkin yok. Gel hadi, gel. Hadi.
O, o uyuyordu. Ve, ve ben ona Pram oğlum Meher annen hemen dönecek dedim.
Onu bir daha görmek içini rahatlatacak mı Meher? Durumumu anlamaya çalış. Seni buraya getirmek ne kadar zordu. Hele Pram sana yanından gitmemen için yalvarırken arkandan çok ağlayacak.
Benim hakkımda neler düşünecek? Meher annem kötü diyecek. Onu son kez görmedim. Onu ne kadar sevdiğimi söyleyemedim. Son bir kez sarılamadım.
Ayrılığın ne kadar can yaktığını benden daha iyi hiç kimse bilemez Meher. Ve ayrıldıktan sonra insan sadece sabretmeli. Sabır. Sabırla hayatına devam etmelisin. Çünkü zaman her yaranın ilacıdır. Zamanla hem senin hem de Pram'ın yaraları iyileşecek. Bir de benim açımdan bak. Ona nasıl söylerim? Nasıl Meher annen dönmeyecek derim.
Ona son bir kez bile pizza yapamadım. Uyumadan önce ne dedi biliyor musun? Meher anne senin pizzanı çok özledim. Lütfen kahvaltıda pizza yap. Sarabjit, ben Pram için pizza yapacağım. Lütfen yazdığım malzemeleri alır mısın?
Ne yapıyorsun Meher?
Lütfen. Lütfen.
Bunu benim <laughs> son dileğim olarak düşün lütfen.
Önce başka bir şey yapmalıyız.
Ne?
Eğer o yokken ofisine girdiğimizi öğrenirse bize çok kızar anne, yapma lütfen.
Öğrenmeyecek, geç şuraya otur. Ben onun kayınvalidesiyim, sıradan biri değilim. Hadi, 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 hadi.
Anne tamam, bunları anladım ama Sarap eniştem gelene kadar bekleseydik.
Hayır, ben hiç kimseyi bekleyemem. Yuvi'nin okul kaydı yarın yapılacak. Ve bunu hiç kimse bilmeyecek. Ve Saraba'da borçlu kalmamış olacağım. Ona sorduğumda Meher'in çıkardığı kargaşayı hatırlamıyor musun? Ben ne yapacağıma karar verdim. Aç bakayım şunu. Hadi aç.
Otur Meher. Ölüm haberini yazıyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.